Kimyamız Bozulmasın kanalına hoş geldiniz gençler. Sizinle beraber şimdi kimyanın sembolik dili konusunu anlatmaya başlayacağız. Evet, hemen vakit kaybetmeden konumuza başlıyoruz gençler. Kimyanın sembolik dili. Kimyanın sembolik dili dediğimizde gençler, mesela Türkçemiz bir dil. Biz bu Türkçemizde kelimeleri yan yana dizerken bir aslında bir formül e, veyahut da bir semboller kullanıyoruz. Biz bunlara ne diyoruz? Harfler diyoruz. Belli harfleri bir araya getirdiğimizde, örnek vermek gerekirse elma kelimesindeki harfleri bir araya getirdiğimizde biz bu kelimeden hemen ağaçta yetişti, yetişen bir meyve olan elmayı anlıyoruz. Kimyada da böyle. Bazı harfler ve rakamlar bir araya geldiğinde biz oradan hemen orada ifade edilmek istenen maddeyi veyahut da şeyi hemen anlayabiliyoruz. Bu dil nasıl geliştirilmiş? Öncelikle yavaş e, olarak maddeden başlayarak bunları anlatmaya başlayacağım. Öncelikle bizim bu e, element ve bileşiklere gelmeden önce maddenin ne olduğunu bir söylememiz lazım. Madde nedir? Kütlesi ve hacmi olan her şeye biz madde diyoruz. Peki maddenin bazı ortak özellikleri var. Bunlar nedir? Kütle, hacim, eylemsizlik, tanecikli yapı maddelerin ortak özellikleridir. Ancak maddeyi ikiye ayırabiliriz biz. E, saf olan maddeler ve saf olmayan maddeler, değil mi? Sıkça duyduğumuz saf madde ve e, saf olmayan madde aslında karışım nedir? Bunun üzerinde biraz duralım. Saf olan madde fiziksel yöntemlerle başka maddelere ayrışmaz. Tabii kimyasal yöntemlerle ayrışabilir tabii ki. Bunlar homojendir, yani her yerinde aynı özelliği gösterir saf maddeler. Belirli erime ve kaynama noktaları bulunur saf maddelerin. Saf olmayan maddeler ise içerisinde birden fazla maddeden oluşuyor saf olmayan maddeler. Biz bunları ne olarak da adlandırıyoruz? Zaten karışımlar olarak da adlandırıyoruz gençler. İşte bizim devamında saf olan maddeyi ikiye ayırdığımız, ayırıyoruz. Bunlar nedir? Elementler ve bileşikler. Aslında bizim anlatmak istediğimiz nokta burada bunlar. Elementler ve bileşiklere gelmeden önce e, saf olmayan maddeyi de tabii ki ayırıyoruz. Saf olmayan maddeler yani karışımlar, homojen karışımlar ve heterojen karışımlar olarak bunlar da ikiye ayrılıyor. Bunu onuncu sınıfta karışımlar konusunda burayı zaten daha sonra işleyeceğiz arkadaşlar. Biz ne yapalım? Element ve bileşiğe geçelim. Element tanımını e, yapanlar kimlerdi hatırlarsak arkadaşlar, elementi ilk e, Empedokles dört element kavramından bahsetmişti. Ateş, su, hava, toprak olarak. E, Aristo bu elementlerin, dört elementin iki tane özelliği olduğunu söylemişti. Sıcak, soğuk, ıslak e, ve <clears throat> kuru gibi özelliklerinin olduğunu söylemişti elementlerin. Ancak Robert Boyle gelerek dedi ki dört tane element olmaz dedi. Elementler kendisinden daha basit maddelere ayrışmayan maddelerdir diye bir tanım yapmıştı. Ancak bunun da bazı eksiklikleri vardı. O zamanlarda mesela su kendisinden daha basit maddelere ayrışmıyordu. Ama su tabii ki bizim bildiğimiz gibi bir element değil, bir bileşik. Dolayısıyla yeni bir tanım gerekti. Evet, biz bu elementleri size anlatmayla devam edelim, tanımını yapmayla. Elementler ve özellikleri dedik. Elementler nedir? Bizim günümüzde kullandığımız element tanımı tek çeşit atomdan oluşan saf maddelere biz element diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki elementin diğer özellikleri nedir diye soracak olursak, elementler saf ve homojendirler. Saf ve homojendirler. Ancak şuradaki homojen kelimesinin bir altını çizmek istiyorum. Bir element mesela demir elementi olsun. Biz demir elementini ısıttığımızda ve erittiğimizde erirkenki hali homojen olmayabilir. Yani nasıldır? Bir kısmında demirin katı hali, bir kısmında demirin sıvı hali olduğu zaman bunların özellikleri birbirinden farklıdır. O zaman her yerde aynı özelliği göstermez. O, o zaman homojen olmayabilir. Ancak hal değişim e, şeyini, hal değişim durumunu istisna olarak tutarsak e, elementler saf ve homojendirler. Elementler sembollerle gösterilirler. Bunu birazdan zaten anlatacak. Örnek vermek gerekirse sodyumu Na ile, potasyumu K ile, lityumu ise Li sembolleriyle gösteriyoruz. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılamazlar. Evet, ne fiziksel ne de kimyasal yöntemlerle ayrıştırılamaz. Çünkü zaten maddenin en basit hali bunlar. En basit hali oldukları için e, atom maddenin yapı taşı değil mi? En basit hali olduğu için daha e, basit maddelere ayrıştırılamıyorlar. Tabii nükleer tepkimeleri burada istisna olarak tutuyoruz. Çünkü nükleer tepkimelerde çekirdekte tepkimeler gerçekleştiği için o ayrı bir konu. Belirli ayırt edici özellikleri vardır e, elementlerin. Yani nedir? Mesela ben yüz derecede kaynayan madde diye sorduğumda hemen hemen hepiniz bunu tahmin edersiniz değil mi? Su dersiniz. İşte belirli erime noktaları, kaynama noktaları ve yoğunlukları vardır e, elementlerin. Mesela işte e, suyun, e, demirin, demirin erime no, e, noktası vardır. Binin üzerindedir. İşte yoğunluğu vardır demirin. E, gram bölü santimetre küp olarak söylersek yedinin üzerinde bir yoğunluğu vardır. E, Civanın yoğunluğu on üçün üzerindedir. on üç nokta dört civarında olması lazımdı hatırladım gibi. Bakın bütün elementler için ayrı yoğunluk, ayrı erime noktası ve ayrı kaynama noktası söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, bunu, bu özellikler e, ayırt edici özelliklerdir. Elementler atomik ya da moleküler halde bulunabilirler. Atomik halde bulunanlara örnek vermek gerekirse e, demir, gümüş, sodyum, helyum ve neonu örnek olarak vermişiz. Burada şunu söylemekte fayda var. E, demir, gümüş ve sodyum metal. Şunlar ise soygaz. Dolayısıyla o zaman biz şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Metaller, metaller ve soygazlar, soygazlar doğada atomik halde bulunabilirler diye yorum yapabiliriz. E, moleküler halde bulunanlara bakalım. Bakın şurada iki e, rakamı var. İki tane azotun birleşmesiyle oluşmuş demek bu. İki tane oksijen, üç tane oksijen, dört tane fosfor ve sekiz tane kükürt elementinin birleşmesiyle oluşan moleküller. E, buradaki elementlere de baktığımızda genelde ametaller değil mi? Ametaller de doğada o zaman moleküler halde bulunuyorlar diyebiliriz. Evet, devam edelim. Bir sonraki özelliğimiz elementleri Latince isminin ilk iki harfleri ile sembolize etmeyi kim bulmuş? Önemli. Berzelius önermiştir gençler. Peki daha önce ne yapılıyordu? Çeşitli sembollerle gösteriyorlardı. Mesela e, altın elementini sarı olduğu için güneş şeklinde gösterilmişti vesaire. Ama bunlar bizim için artık önemli değil. Biz ne yapıyoruz artık? Elementleri Latince isimlerinin ilk iki harfiyle veyahut da ilk harfiyle e, sembolize ediyoruz. Örnek vermek gereke, gerekirse azot. Latince ismi neydi bunun? Nitrogenyum. O zaman sembolümüz N ile gösterilecek. Altın Latince ismi aurum ve A U ile gösteriyoruz. Bakır Latince ismi cuprum ve sembolümüzü C U ile gösteriyoruz gençler. Devam edelim. Elementlerin sembollerine, elementlerin sembollerine, periyodik sistemdeki ilk yirmi elementin isim ve sembolleri. İlk yirmi elementi kesinlikle bilmemiz gerekiyor gençler. Çünkü biz bu ilk yirmi elementi sık sık duyacağız. Hep bu iş, bu elementler üzerinde işlem yapacağız. Ee, bunun dışında tabii do-, günlük hayatta sıkça kullandığımız elementler de var. Onları da bilmemiz gerekiyor. Ancak bu ilk yirmi elementi hem e, sırasıyla bilmemiz lazım hem de sembolleriyle bilmemiz gerekiyor. Nedir bu elementler? Ee, bir numaralı elementim, yani aslında bu da atom numarasına göre sıralanıyor arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyelim. Atom numarası bir olan elementim hidrojen, iki olan helyum He ile gösteriliyor. Lityum Li, berilyum Be, bor sadece B, karbon e, C, azot N, az, mesela azotun az önce söylemiştik, Latince ismi nitrojenyum demiştik. Bu şekilde buluyor, buluyoruz. Oksijen O, flor F, neon N. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Azota N dedik. Azota N dedik, nitrojendi. Neon ise ne yapalım? İki tane N kullanamayacağımız için N E, yani ilk iki harfini kullandık. Ee, neon elementinin sembolünü oluştururken. Devam ediyoruz. Ee, sodyum Na, magnezyum Mg, alüminyum Al, silisyum Si, fosfor P, kükürt S, klor Cl, argon Ar, potasyum K ve kalsiyum Ca. Şimdi hocam Ee, özellikle dik- dikkat etmem gereken elementler hangileridir diye soracak olursanız ben size bazılarını işaretleyeceğim burada. Neden işaretleyeceğim? Çünkü mesela hidrojenin H olduğunu çok kolay e, tahmin edebiliriz. Magnezyumun Mg olduğunu çok kolay tahmin edebiliriz. Ancak e, örnek vermek gerekirse fosforun P olduğunu bulamayabiliriz. Fosforu işaretleyelim. Fosfora F diyen arkadaşlarımız oluyor. O yüzden kükürt. Kükürtü de K ile karıştırıyorlar. Dolayısıyla kükürtü de işaretledim. Bunun dışında e, neler olabilir? Azot. Azotun e, sembolü N. Farklı olanları söylüyorum arkadaşlar burada. E, florla florla fosfor karışabiliyor. O yüzden floru da bilmekte fayda var. Potasyum, potasyum K sembolü. Bunu da bilelim arkadaşlar. Bunun dışındakilere kolayca zaten bilebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Burada beş tanesini işaretledim. Evet, bir de günlük hayatta, günlük hayatta sıkça kullandığımız e, elementler var. Bunları da bilmemiz gerekiyor ve bunlardan da bize sorulacaktır. E, son birkaç üniversite sınavında burayla ilgili sorular geldi arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim ve bilelim. Krom, C R, kobalt C O, çinko Z N, kalay S N, altın A U, mangan M N, nikel Ni, kurşun P B, cıva H G, demir F, bakır C U, gümüş A G, baryum B A, iyot I ve brom B şeklinde elementlerimizi sıraladık. Buralarda dikkat etmemiz gereken elementler hangileridir? Çinkoya dikkat edelim. Z N farklı. Kalay. Burada daha çok dikkat etmemiz gereken element olabilir tabii ki. Kurşun P B, E, civa H G, bakır C U, bakırı B A baryumla karıştırabiliyorsunuz. Demiri de bilelim tabii ki. Zaten demiri artık çoğu öğrencimiz biliyordur, öğrenmiştir herhalde. Ee, bunun dışında çok fazla diğerlerinde e, yanılacağımız bir element yok diye tahmin ediyorum gençler. Devam edelim. Bileşikler ve özellikleriyle devam ediyorum. Ee, bileşikleri tanımlamak gerekirse, bileşikler iki ya da daha fazla tür atomun kendi kimyasal özelliklerini kaybederek yeni e, kaybederek belirli oranlarda birleşmesiyle oluşan yeni ve saf maddelerdir. Şimdi burada önemli olan şeyler ne? İki ya da daha fazla element olacak. Bir, birinci özelliğim. Niye? E, tek bir element olursa o zaman bu e, bileşik olmaz zaten. Bileşik adı üzerinde birleşmeden geliyor. Yani en az iki elementim olması lazım burada. E, ikinci kritik nokta kendi kimyasal özelliklerini kaybetmeleri. Mesela hidrojen ve oksijen birleşerek e, suyu oluşturuyorlar. Ve bu oluşum sırasında kendi özelliklerini kaybediyorlar. Hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı, su ise söndürücü özellikte. Örnek vermek gerekirse. Bunun dışında üçüncü önemli nokta ise bunlar belirli oranlarda birleşmesi lazım. Mesela e, demir tozu ile kükürt tozunu ben karıştırdım. Karıştırdım, bir karışım elde ettim. Bu yeni bir e, bileşik değil. O karışım. Belirli bir oranda bunlar birleşirse, belirli birleşme oranları olursa o zaman demir sülfür dediğimiz ayrı bir bileşik elde etmiş oluruz. Belirli oranda birleşmesi önemli. Ee, ve yeni ve saf maddelere, oluşan yeni ve saf maddelere bileşik diyorduk. Burada kritik olan üç noktayı size çizdim gençler. Devam edelim. Bunlar da yine saf ve homojendirler. Homojen için yukarıda söylediğim, elementlerde söylediğim olay yine bileşiklerde de geçerli olacaktır. Hal değişimleri sırasında bileşiklerde homojen olmayabilirler. Mesela buzlu su. Buzlu su. E, ne yapıyoruz? Her yerinde aynı özelliği göstermiyor değil mi? Buzlu su. Attığımızda buz yukarıda kalırken su e, aşağıda kalıyor. Demek ki bunların yoğunlukları farklı. Bakın özelliği hemen her yerinde farklı olduğunu hemen anlayabiliyoruz. Bunlar formüllerle gösteriliyor sevgili arkadaşlar. Mesela bakın ne diyoruz suda? İki tane hidrojen, bir oksijen. Şurada bir yazılmayan bir birimiz var değil mi arkadaşlar? Bir tane kükürt, üç tane de oksijen bir araya gelerek kükürt trioksit bileşiğini oluşturmuş mesela. Bu formüldür. Hangi elementten kaçar tane birleştiğini gösteriyor.
Fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz ancak kimyasal yöntemlerle bunlar ayrıştırılabilir arkadaşlar, değil mi? Suyu elektroliz yaparak hidrojene ve oksijene ayırıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Ancak e, fiziksel yöntemlerle tabii ki su ayrıştırılamaz. Belirli ayırt edici özellikleri vardır. Elementler içinde bunları söylemiştik. Erime noktası, kaynama noktası, yoğunluk gibi. Evet, devam edelim. Bileşiği oluşturan elementler arasında belirli bir oran vardır. Zaten e, tanımda da göster- söylemiştik. Belirli bir oranda birleşiyorlardı değil mi? Belirli bir oranda birleşiyorlardı. Mesela e, yine örnek suyu verecek olursak hidrojen bölü oksijen oranı iki bölü birdir. Yani iki tane hidrojen bir tane oksijen tepkimeye girmektedir. Bileşikler kendisini oluşturan elementlerin kimyasal e, kendisini oluşturan elementlerin özelliklerini göstermezler. Bunu da yine zaten tanımda söylemiştik gençler. Devam edelim. Ee, bir notla devam ediyoruz şimdi. En az iki ametal atomunun kovalent bağ ile birleşerek oluşturduğu yapıya molekül diyoruz. Bakın molekül olması için kovalent bağ ile birleşmesi ve ametal atomlarının bir araya gelmesi lazım. E, metal ve ametal bir araya gelirse biz buna e, molekül demiyoruz, iyonik bileşik diyoruz. İyonik bileşiklerin molekül olmadığını daha sonraki konularımızda da yine anlatacağız. Moleküllerde atomların cinsleri aynı ise element molekülü, farklı cins atomlar varsa bileşik molekülü diyoruz. Element moleküllerine örnek vermek gerekirse oksijen, fosfor, kükürt, e, hidrojen ve ozon gibi element moleküllerini sayabiliriz. Bileşik molekülleri bakın iki farklı elementten meydana geliyor. Karbon ve oksijenden. Su, hidrojen ve oksijenden. E, diazot, pentoksit ise azot ile oksijenden meydana geliyor. Bunlara bileşik molekülleri derken tek bir elementten oluşan moleküllere ise element molekülleri diyorum. Evet, son olarak burada bazı önemli bileşikleri yazdık. Ee, üniversite sınavında burada ne tür sorular geliyor şunu söyleyeyim. Ee, bileşik formülleriyle yaygın adlarını özellikle soruyorlar. Bunlara dikkat ediyorlar. O yüzden e, buradaki yaygın adları ve e, bileşik formüllerini kesinlikle bilelim sevgili arkadaşlar. Bakalım. E, bileşiğimizin formülü H iki O yani su değil mi? Bunun sistematik adı yani kimyasal adı dihidrojen monoksit. Yaygın adı yani günlük hayatta kullandığımız adı ise su.
Evet, hidrojen klorür, hidrojen klorür biz bunu e, günlük hayatta tuz ruhu olarak temizlikte kullanıyoruz değil mi? Evet, H iki S O dört sülfürik asit zaç yağı olarak adlandırıyoruz. Bu tuz ruhu, zaç yağı ve kezzapı da Cabir bin Hayyan'ın bulduğunu da burada tekrardan hatırlatalım sevgili arkadaşlar. Evet, e, H C O O H formik asit, karınca asidi. Bunu da kim bulmuştu? Ebu Bekir Errazi bulmuştu. Evet, N H üç amonyak, bunun yaygın adıyla sistematik adı aynı olarak söyleyebiliriz. Yine amonyak diyoruz. Evet, e, sodyum hidroksit formülü N A O şeklinde sud kostik olarak yaygın adını kullanıyoruz. K O potasyum hidroksit, bunun yaygın adı da yine potas kostik değil mi? Ee, biri e, potasyumla başladığı için potas kostik olarak adlandırıyoruz. Şu üçü sıkça karıştırılıyor gençler. Bu üçüne özellikle dikkat edelim. Evet, kalsiyum karbonat. Kalsiyum karbonat kireç taşı. Formülde şu karbonat varsa kireç taşı olarak adlandırmamız lazım. Direktmen sadece kalsiyum ve oksijenden oluşuyorsa kalsiyum oksit, sönmemiş kireç, sönmemiş kireç. Evet, bu suyla tepkimeye girdiğinde de kalsiyum hidroksit, e, şuradaki zaten hidroksiti görüyoruzdur. Kalsiyum hidroksit, buna da sönmüş kireç diyoruz. Bunların üçünün ayrımını özellikle yapalım. Sodyum ve klordan oluşan sodyum klorüre tuz diyoruz. Zaten bunu hepimiz biliyoruzdur. Amonyum klorür e, bileşiğine ise nişadır diyoruz günlük hayatta. Evet. Sodyum bikarbonat, günlük hayatta biz bunu yemek sodası olarak kullanıyoruz. Sodyum hipoklorit çamaşır suyu olarak kullanıyoruz ve asetik asiti de sirke asiti olarak günlük hayatta kullanıyoruz sevgili gençler. Bunların dediğim gibi özellikle yaygın adlarına ve formüllerine dikkat edelim. Bunları kesinlikle öğrenelim. Bundan sonraki konumuz e, laboratuvar güvenliği, kimyasal madde güvenliği olacaktır. Bizimle kalın, kimyanız bozulmasın sevgili arkadaşlar.